Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Reçellerimizi yaptık.
Evet.
Şimdi de biberimizi kurutacağız.
Evet.
Çok kolay, hemen içini oyacağız arkadaşlar. Ve sakın saplarını atmayın. O içindeki etli kısmından çok güzel bir kızartma yapacağız. Annem, anneannem gibi yapardı. Çok güzel. Onları yapalım. Önce bunları hazırlayalım. Değil mi anneciğim? Yusuf da bana yardım edecek.
Tatlı annem.
Yardım edeceksin değil mi?
Evet, yardım ettim ama bu yemeğin adı ne? Yemek mi?
Biber dolması anneciğim. Bunları kurutacağız.
Biber dolma.
Kışın yapacağız. Birazını şimdi yaparız. Ve içindeki kökleriyle de çok güzel kızartma yapacağız.
Unuttum ben adını.
Yusuf da bana yardım edecek.
Yemiş miydim ben bir kere?
Yemiştin bir kere, seversin, yaparız anneciğim.
Unuttum.
Hatırlarsın yapınca. Hemen böyle arkadaşlar, kolay çıkması için böyle çevirelim. Yusuf da bana yardım edeceğim anne sana diyor. Sonra bırakıp gidiyor beni. Hemen böyle. Kenarına tabii ki de. Bunları sakın atmak yok arkadaşlar. Böyle kızartma yapacağız. Harika bir kızartma yemek oluyor. Reçelimizi yaptık değil mi anneciğim? Kiraz reçeli, vişne reçeli, dut reçeli. O videolarımızı mutlaka izleyin arkadaşlar. Kış hazırlıklar devam ediyor tüm hızıyla. Sen de öğren anneciğim. Büyüyünce eşine yardım et. Böyle çok kolay çıkıyor arkadaşlar. İlk önce böyle çevirelim. Böyle. Sonra kenarlarından hemen. Gördün mü anneciğim? Sen de öğren. Böyle ve çok kolay çıktı. Hemen ipimizi dizeceğiz. Hemen güneşe. Bunları da biraz sonra kızartma yapacağız değil mi anneciğim? Ne oldu? Niye konuşmuyorsun? Küstün mü? Bana yardım edecekti. Etmedi. Efe sen dizer misin? Sayıyor musun biberleri anneciğim? Neden konuşmuyorsun? <laughs> Yusuf kaçıyor. Böyle çevirelim arkadaşlar. Çok kolay oluyor çevirince. Hop.
Böyle tertemiz. İçine oyma işlemim bitti arkadaşlar. Gösterdiğim gibi hemencecik oldu. Şimdi bunları ipe dizeceğiz. Biraz kalın ip olsun. Kopuyor. Ve biraz sonra bakın arkadaşlar, bunların tohumlarını böyle elimizle yıkarken veya şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Tohumları bakın çok çabuk dökülüyor. Ve bunların şu sap kısmını alacağım. Ve çok güzel bir kızartma oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Annemden, anneannemden kalma, eskilerden kalma. Ve çok severim tadında. Bakın bu şekilde yıkayacağım. Sonra bunları da kızartacağım. Atmak yok. Bakın böyle sadece tohumlarını döküyoruz ve sap kısmını alıyoruz. Dur, başladı bile yapmaya.
Buradan mı?
Evet anneciğim, yok anneciğim. Demin göstermiştim ben sana. Bak yavrucuğum. Bakın arkadaşlar, Yusuf da bana yardım ediyor. Bak. Böyle böyle. Ve asılacaksın. Tamam, bu bitti. Bunları böyle. Anladın mı anneciğim?
Ben anladım, ben de.
Bak böyle. Ha, hadi hemen dikenden yapalım, bitirelim hemen. Güneşli yapalım. Bakın arkadaşlar, bu arada ben Yusuf'u beklerken bir de kızartmalık yaptım hemen. Evde bu kadar vardı. Bir daha alıp bir daha yaparız. Bunun kokusu bambaşka ya.
Başardım.
Kızartması harika oluyor.
He.
Bu da hazırladım böyle.
Anne.
Aferin sana. İplerimiz karışmasın anneciğim.
Bir de.
Gel gel biraz tutarsan. Al anneciğim. Hemen böyle. Aferin anneciğim, bak böyle mesela. Çok aşağıdan da değil, yukarıdan da değil, ortasından. Tamam mı?
Tamam.
Böyle. Dolapta sevmiyorum ben arkadaşlar. Böyle sulanıyor derin dondurucuda.
Aa, arkadaşlar.
Yine fena olmuyor ama kurunun kokusu bambaşka oluyor.
Anne.
Efendim tatlım.
Bak.
Yaptın mı? Aferin. Bakın arkadaşlar, Yusuf yapıyor.
Evet.
Aferin oğluma, al bunu da.
Anne çok.
<laughs>
Burada mı?
Hemen dışarıya serelim. Çamaşır serer gibi biber sereceğiz Yusuf. <laughs>
Burada mı?
Evet anneciğim. Aferin benim oğluma. Bu yeter mi acaba?
Biraz yamuk oldu. Ama ne?
Olsun. Olsun bakalım. Çok yukarıdan değil, olsun, önemli değil. Annemize yardım etmeliyiz değil mi anneciğim?
Anne bak kaç tane şeyim oldu.
Evet.
Bak.
Aferin sana.
Ben bir daha yapmak istiyorum.
Al hadi bunu da yap. Ben de bir daha ip keseyim. Bu kadar yeter böyle. Hı. Hop. Demin sormuştun ama.
Aa, kimden öğrendin ya?
Annemden.
Aman ki.
<laughs> Annemden dedim. Anam kim? Anamın kim olduğunu bilmiyor musun?
Ya.
Senin anan kim?
Ne? Bilmiyor musun?
Anneanne.
Yok, senin annen kim?
Sen.
Aferin. Benim anam kim? Anan kim diyor bana.
Anneannem.
Aferin, biliyorsun da niye soruyorsun anne anan kim diye?
Ben kandırdım seni.
Anam denmez bir kere. Anne denir. Anne.
Kandırdım.
Kibar ol. <laughs>
Bunları da yapayım mı?
Dur ben sana vereyim. Çok hoşuna gitti değil mi? İlk başta bana yardım etmek istememişti.
Evet. Evet.
Ama şimdi çok hoşuna gitti.
Evet.
Hı, tamam, oradan tut. Eline batmasın. Oradan çek anneciğim. Bana batırdın ilmeği koluma. Biraz uzak tutsana.
Tamam.
Hah, bitti. Az kaldı. Hemen dışarı gidelim anneciğim. Bunları bağlayalım. Hı. Biberlerimizi çizdik. Ve böyle ben buraya balkonum olmadığı için buraya yaptım arkadaşlar. Çamaşır serdim yere, gayet de güzel oldu. <laughs> Tabii Yusuf da bana yardım etti bağlarken. Değil mi oğlum? Şimdi de bahçe suluyor. Yusuf kolay gelsin. Bakmıyor musun bana doğru? Bize doğru. <laughs> Bak orada karadut da var. Reçelini yapmıştı, onu da sula. Tamam.
Tamam anne.
Sonra biber köklerini kızartalım. Tamam anneciğim. Aferin benim oğlum. Biberlerimizi serdikten sonra sıra geldi kök taraflarını kavurmaya arkadaşlar. Saplarını atmıyoruz. Mutlaka çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben yıkadım. Bakın sapını ayıkladım, yıkadım. Süzdürdüm suyunu. Gördüğünüz gibi. İki tane soğan kattım, doğradım. Soğanlarım ufaktı. Ve biberimi ilave ediyorum arkadaşlar. Bakın bunlar çok lezzetli oluyor. Mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. Atmayalım. Böyle kavuracağız. Biraz kavrulsun. Bir adet domates, yarım kaşık salçam var ve baharatlarım var arkadaşlar. Onları ilave yapacağım. Biberlerim oldu arkadaşlar. Çabukça da oluyor. Şimdi domates ve tuzumu, baharatlarımı ilave edeceğim. Ve Yusuf da acıktı. Sonra yemek yiyeceğiz. Böyle işiniz varsa hemen bir acele akşamüstü. Yanına en kolay olan da yanına ne yaptım? Mercimek çorbası yaptım arkadaşlar düdüklüde. Hemen kırmızı mercimeklerimi kavurdum. Ben kavuruyorum. Salça, baharatlarımı ilave ettim. Nanemi ilave ettim. Hemen onu da pişirdim arkadaşlar biberimin yanına.
Bakın çok güzel görünüyor. Bu o biberin, dolmalık biberin bu içi arkadaşlar lokum gibi oluyor. Ortası. Bakın böyle. Domates kattıktan sonra biraz daha kaynadı mı? Oldu bitti. Şimdi tadım kısmına geldi.
Evet.
Hadi bak bakalım anneciğim.
Benim kafam karışmıştı anne. Ama annem hatırlattı.
Evet anneciğim, bugün çok iş yaptık. Yusuf'un kafası karışmış. Anne çorbayı ne zaman yaptın diyor.
Evet.
Biberleri temizledi benim oğlum, yardım etti. Biberleri cizdi değil mi anneciğim?
Evet.
Ben de dolma biber içinden bunu yaptım. Çorba yaptığımı görmedi. Bakın arkadaşlar lokum gibi oluyor bu ortası. Mutlaka yapın. He, sabah kahvaltısında olsa ben buna bir yumurta kırardım. Onu da bir dahaki sefer yapalım. Bir daha biber aldık mı? Harika. Bu arada yarım çay bardağı kadar sıcak su kattım arkadaşlar. Hadi anneciğim sen de çorbaya bak. En kolay çorbada hemen bir acele işiniz varsa bizim de var şu anda değil mi anneciğim? Bugün de böyle geçtim. Zerdeçal da kattım ben çorbaya arkadaşlar. Düdüklüde kavurdum. Hemen kattım ve bakın ne güzel. Hiç robottan çekmeye gerek yok. Çorbamız da oldu. Çok güzel.
Evet tamam.
Hadi anneciğim, acıktı Yusuf da.
Limon kattak mı? Limon kattak mı?
Harika arkadaşlar bakın.
Limon kattak mı anne?
Düdüklüde hemen.
Limon kattak mı abla?
Tabii ki anneciğim. Ah buyur anneciğim.
Ben kendim sıkmayı bileyim.
Biliyor musun sen de sıkmayı? Oh tamam anneciğim. Hadi iyi acıktın sen de bebeğim. Ver anneciğim. Biraz da ben sıkayım.
Şimdi biraz karıştıralım şöyle.
Nasıl olmuş anneciğim çorba?
Güzel.
Evet harika oldu. Bunu da böyle ekmeğiniz bana bana arkadaşlar. Oh. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Vay!
Puanı ben hep unutuyorum ya. Söyle anneciğim. Oo, çok teşekkür ederim anneciğim. Bugün bayağı iş yaptık değil mi anneciğim?
Evet. Ve tatlı anneme bu kadar
Çok sağ ol anneciğim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
İyi arkadaşlarım olsa da onlar daha fazla <laughs> zanneder.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.